Kardeşim dedi ki oturun doğada size bir kahve yapayım. Güzel kardeşim.
Her türlü arazide her türlü ikramımız vardır.
Güzel kardeşim bize bir kahve yapıyor şu anda. Elleri dert görmesin.
Altıdan sonra alkolle mi kullanmıyoruz? Zararlı. Tüpümüzü çektiniz mi Süleyman Bey?
Hemen çekelim. Şöyle.
Danimarka'dan geldi. Nurgaz etiketine bakmayın.
Arılarla özleştik. Artık bizi sokmuyorlar. Manzaraya bak ya. Bakacağız. Evet, şimdi abimiz usta ya, yemin ediyorum usta usta. Elleri dert görmesin. Sen bu işi biliyorsun.
Canlı yayında patlamayalım.
Tövbe estağfurullah, tövbe. Bize afiyet olsun. Size hayırlı günler. Görüşmek dileğiyle.